Arkadaşlar saat şu an 4.30 ve benim bu videoyu en geç 6'da atmam lazım. Videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar son zamanlarda gerçekten rastladığımız bir durumdan bahsetmek istiyorum. Son zaman demeyeyim de son senelerde diyelim. Zaten video başlığından da anladınız. Herkes arkadaşlar şu makrodan şikayetçi gerçekten. Video başlığından görmüşsünüzdür. Makro kullanan YouTuber'lar hakkında konuşacağım. Bu da benim kafama atlayacak. Bir dakika. Geldi. Geldi. Şöyle bir tane yumruk atarsam adam korkusundan düştü. Yumruğu koydum. Tam kestim bunu. İlk takım eleyelim, ben direkt konuya geçeceğim. Nerede doğacak? Burada mı doğacağım? Tamam. Arkamda duvar var, sıkıntı yok. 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 Kestim. Kestim. Mükemmel. Yarım kalbim kaldı. Abi şimdi YouTube'a giriyorum. İnsanlar artık makro kullanıp video yüklüyor YouTube'a. Böyle bir devre girdik maalesef. Ben kimseye makro kullanmasın demiyorum. İsteyen kullanır, isteyen kullanmaz. Beni alakadar etmiyor bu. Fakat arkadaşlar makro kullanıp bunu karşı tarafa yansıtmak çok değişik geliyor bana ya. Hani övünen insanlar var. Makro kullanıp karşı adamı kesince sevinen insanlar var. Makronun çok abartılacak yanı yok fakat bunu insanlara sunmak sadece saçma geliyor bana. İsteyen kullanır, istemeyen kullanmaz. Buna karışamam ben. Kimse bir şey diyemez yani. Sen zaten kullanma desen adam seni dinlemeyecek, kullanacak tekrardan. Makro kullanması benim umurumda değil kısacası. Bunu öğrenecek bir sürü insanlar var. YouTube'a giriyorsunuz ve keşfetinize Bedwars videoları çıkıyor. Ve o YouTuber makro kullandıysa siz de heves edip kullanacaksınız yani. Bu böyle işliyor. Mesela arkadaşlar yorumlara makro ismi sordunuz ya da nasıl bu kadar iyi oynuyorsun falan filan. İnsanlar da böyle merak edip maalesef makro açıyorlar. Son 4-5 senedir makro basit bir şey görülüyor. Bir arkana baksana be. Günaydın. Niye burayı bu kadar kapattınız ki? Böyle geçtiğimiz 2018-2015 seneleri arasında gerçekten makro şikayeti çok vardı. Şu an bu durum çok düştü abi. Chat'te demin vardı galiba, bir dakika. Makro açanlar SG yazmış adam bak mesela. Bir saniye. Bir sakin olsana. Ya canını fullledin adam mı? Gel bakayım. Şöyle arkana geçeyim de. Benim canım çok azaldı bu arada. Niye böyle oldu? Heh, gel. Arkandayım. O adam kaç kere gapple yedi? Bir dakika, bloğu koydum. Şuradan da çıkalım abi. Tek it. Makro indireceğim diye virüs yiyen arkadaşlarımız da var. Arkadaşlar yapmayın. YouTube'da gördüğünüz her şeye inanmayın. Tamam mı? Bu bir. Böyle bilmediğiniz programları da indirmeyin. Mouse'un yazılımı vardır vesaire vesaire. Buna bir şey diyemem ama bilmediğiniz şeyleri indirmenizi önermiyorum ben. Ve zamanında ben de makro açtım. Her insan açmıştır. Ama bunu video olarak paylaşmak çok saçma gerçekten. Hile videoları da aynı şekilde. Yakında da arkadaşlar bir tane video paylaşacağım. Bildirimleri kesinlikle açın. Abi sen elmas set niye çektin? Ben nasıl kıracağım bu adamı şimdi? Bir dakika, bir tane gapple yiyelim. Kazmayı fulle çabuk. Kazmayı fullemem lazım. Abi doğdu. Bir dakika. Çıkamadım, çıkamadım, çıkamadım. Neredesin? Gel gel. Kesim kesim kesim. Kestim bir daha. Yalnız kazma alamayacağım ben. Şurayı bir kapatalım. Gene çıktı. Bir dursana. Beklesene be. Bekle bakayım be. Bekle be. Sakin sakin. Yukarı çıktım ben. Ama canım hiç kalmadı. İtem almasına izin vermemem gerekiyor bu adama. Tamam, iki sağ solumu çaktım. İtem al çabuk. Çabuk kazma al. Kazmayı aldım ben. Mükemmel. Sakin ol.
Bir de arkadaşlar her makro işlemez. Onu baştan söyleyeyim. Makro indirip de sevinmeyin yani. Batabilir miyim? Şöyle biraz daha kapatacağım. Tam kırarım herhalde artık ya. Şu F5'ten bakalım da. Tamam, kırdım seni. Çık karşıma. İki sağ sol. Fazla dokundurtmadım. Hadi bay bay. Chat'te hiçbir zaman bu kavgalar eksik olmaz. Hani herkese de makro demeyin. Hani kötü oynayan kardeşlerim bazen öldüğü zaman karşı tarafa makro diyorlar. İnsanlar bunu klik yöntemiyle de yapabilir. Fazla blok koyabilirler. Hatta drag click ile daha fazla koyarlar. Hani God Bridge yapanlara genelde böyle makro diyorlar. Bilmeden yorum yapıyorlar. Bu da yanlış bir davranış. Arkadaşlar oynadığımız zaten şu altı üstü bir kare bir oyun. Fazla büyütülecek şey yok. Şu yandan yumruğumu... Abi niye ben düşüyorum ya? Düşen ben olmamam lazım. Gel bakalım. Şimdi şöyle yandan yumruk attım. Bana vurmasın da. Tamam tamam, kırıyorum hemen. Mavi GG mi? Niye dedin ki öyle şimdi? Burada mı doğdun? Gel bakalım, blok koyamıyoruz ama çok sıkıntı durumlar. Bir koydum önüne blok. Alt blok avantajı, 2 sağ sol. Hadi hadi. Tek it. Bir dakika, tek itime bakar. Tek it. Havalar da arkadaşlar soğudu cidden bir anda ama haftaya ısınacakmış galiba. Son sıcaklar, kışa giriyoruz ya valla. Bu yazın çok sıcak geçti, kışı bilmiyorum artık. Çok soğuk mu geçer, İzmir'e kar mı yağar bilmiyorum artık. Zaten arkadaşlar İzmir'e 9 senedir kar yağmıyor. Bir kar yüzü görelim ya. Abi sabah çok zor ya cidden. Sıcak yatağından kalkıyorsun. Hani 5 derecede dışarı çıkıyorsun. <laughs> Kış için konuşuyorum bu arada. Tamam bir dakika. Ben çok yanlış yaptım. Abi oradan geçme. Vurdum vurdum vurdum. Düş düş düş. Düşürdüm. Bu arada arkadaşlar benden çekmemi istediğiniz video konuları varsa tabii ki bunları yorumlarda yazın. Beğenirsem çekerim, neden olmasın yani. Ben de zaten konu arıyorum. Konu bulamıyorum şu sıralar. Farklı farklı YouTuber'larla artık VS videoları atacağım. Başka çekecek bir şeyimiz kalmadı çünkü. Bir de şunu açıklık getireyim. Ben bazı videolarda hani 1 vs 1 atacağım zaman hani craftrise için konuşuyorum. Herkese böyle tek tek eliyorum ya. Buna yorum gelmiş. Sen herkesin oyun zevkini bozuyorsun falan filan diyorsunuz. Arkadaşlar bu süreklilik devam ettirmiyor. Ben zaten 40 yılda bir adam kesiyorum. Başka kesmiyorum yani, oyun zevkinizi bozmuyorum. Ben kırıldım bu arada. Ya bunu da söylemiş olayım. Çünkü yanlış anlayan arkadaşlarımız var. Ölürsem de abi artık kaydı kapatacağım. Fazla vaktim yok çünkü benim. Şimdi bir şeyler içecek de bu. Sakin ol bakayım. Ok mu aldın, ciddi misin? Abi direkt lobi çek, hiç uğraşın.